Merhabalar, hoş geldiniz efendim kanalıma, videoma. Bugün senin için evrenden gelen mesajlara kulak veriyoruz. Tarot kartları hayatının bu dönemine ışık tutmak için hazır, zamansız bir açılım olduğu için ne zaman denk gelirsen o zaman dinlemen gereken mesajı bu. Niyetim bu videoyu izleyen herkesin en yüksek hayrına hizmet edecek mesajlara ulaşmasıdır efendim. Ayrıldığın kişi, şu an bir ayrılık yaşadın mı? Eğer yaşadıysan ayrıldığın kişi şu anda ne yapıyor? Onun ne yaptığını, duygusunu ve düşüncelerini merak ediyor musun? Evet, doğru videodasın, doğru kanaldasın. Sana özel, zamansız bir açılım gerçekleştireceğim. Gözlerinizi kapatın, niyetinize odaklanın lütfen. Evet, bu açılım şu an beni izleyen değerli arkadaşım, değerli dostum, değerli takipçim için gelsin efendim. Şu anda pişmanlık yaşıyor. Bir kayıp, bir hüzün içerisinde. Ayrılığı ya da geçmişte olanları düşünüyor. Sizi çok düşünüyor ve bazı şeyleri kafasında çok fazla kuruyor. Bir toparlayamıyor kafasını. Kendine gelemiyor gibi. Şu an hayatında birisi yok. Hayatında tam da bir iyileşme dönemi yaşayamamış sizden sonra. Kalbi kırık. Yeni bir ilişki içinde girememiş. Yeni hayatını yeni birisine alamamış. Kırgın, mutsuz, keyifsiz gözüküyor. Şu anda sadece kendini çalışmaya, okumaya, paraya, maddiyata odaklamış gibi. Bu süreç içerisinde kendini toparlamaya, hayatında bir düzen oturtmaya çalışıyor şu anda. Çabalıyor, çalış çalış, unut enerjisi hakim şu an. Hanımefendi de ya da beyefendi de çalışarak unutmayı düşünüyor. Sana karşı hala hissi var mı? Evet var. Sana saygı duyuyor. Güçlü bir hissi var. Duygularını dışa vuran biri değil, içinde atan, duygularını yansıtmayan bir kişi. Ama derinlerde sana karşı ciddi bir düşünce ve duygu yoğunluğu var. Sana doğru bir adım atar mı? Evet, atabilir. Bir iletişim kurma, bir barışma enerjisi var şu an ikinizin arasında. Sana ulaşmak istiyor. Tekrar seni kazanmak istiyor.
Onun hayatında şu an bilmen gereken şey, kafası çok karışık. Gizli bazı korkuları var sana karşı. Bir güvenle ilgili bir sıkıntısı var. Size fazla güvenmiyor gibi. Güven problemi yaşıyor. Ve duyguları ve düşünceleri size açıklarsa, size bir adım atarsa güven sorunu yaşar mıyım korkusu yaşıyor. Oldukça endişeli. Ve zaman zaman da seni düşünüyor. Geçmişten kalan üzüntüleri var bu hanımefendinin ya da beyefendinin. Hayatına tam adapte olamamış, şu anki hayatına, düzenine. İşine odaklı, öğrenci ise okuluna, derslerine odaklı ya da ailesine odaklı çalışmıyorsa. Ama sana karşı güçlü bir çekimi var. Yani aranızda hiçbir şekilde bir mesafe koyamıyor. Bu çekimin önüne geçemiyor. 6 hafta ya da 6 ay içerisinde, yani 6 hafta ya da 6 ay içerisinde arasında sana bir adım atma ihtimali var değerli dostum, değerli arkadaşım. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bu kanal sizin ruhunuza dokunmuştur. Eğer dokunduysa ruhunuza beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kalp atmayı, videolarımı paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum herkese. Yeni videolarda görüşmek üzere efendim.